Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şok marketinden alacalı kauçuk bitkisi hakkında olacak. Ne kadara aldım, hangi bitkiler vardı şok marketinde konulara değineceğim. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz üzere böyle alacalı bir kauçuk bitkisi aldım şok marketinden. Bazen sorular geliyor, şubede bulamadım diye. Bu soruya istinaden şunu belirtmek istiyorum ki zaman zaman şubeden şubeye farklılıklar gösteriyor. Mesela benim evim yakınındaki şok marketinde olmazken farklı bir şubenin şok marketinde böyle kauçuk bitkisi vardı. Şöyle bir açayım poşetinden. Şubede birçok paşa kılıcı bitkisi varken 120 TL'ye kauçuk bitkisi toplamda 6 tane kadar gelmişti ve bir tanesi satılmıştı. Bir tane bu şekilde alacalı kauçuk bitkisi vardı. 100 TL'ye aldım. Çok mutluyum. Bu bir tane alacayı görür görmez de hemen aldım. Alacalı kauçuk en benim favorim olan. Böyle yapraklarının desenli olması, renk tonlarının farklı olması benim ilgimi çekiyor açıkçası. Gerçekten çok sevindim. 100 TL'ye de fiyatının gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Çünkü birçok yapı marketlerinde olsun, marketlerde olsun bitkiler bir hayli pahalı bildiğiniz üzere ve 100 TL'ye gayet bu bitkinin uygun olduğunu düşünüyorum. Bekliyorum bu konudaki fikirlerinize. Evet. Şimdi buna nasıl bir bakım uygulayacağım? Poşetinden çıkaracağım. Saksısını yıkayacağım. Güzel bir tabak yerleştireceğim. Gördüğünüz üzere kökleri çıkmış durumda saksıdan, fakat saksı değişimi şu anda yapmayacağım. İlk önce bulunduğu ortama alışmasını sağlayacağım. Çünkü satın aldığımız bitkiler seralardan, farklı ortamlardan, kapalı ortamlardan geliyorlar ve uyum sağlaması için 1-2 hafta, belki de bir ay kadar bekleyeceğim bitkinin durumuna göre. Daha sonra gerekirse saksı değişimi yapacağım. Onun haricinde bilmiyorum görünüyor mu? Bitkinin yapraklarında su lekelerine benzer lekeler var. Yapraklarını güzelce sileceğim, tozdan arındıracağım. Bildiğiniz üzere zaten bu kauçuk bitkileri veya kauçuk ağaçları da deniliyor zaman zaman. Yapraklarında kesinlikle toz barınmaması gerekiyor. Yani tozlu bırakmayacağız yapraklarını. En az haftada bir kez güzel bir kağıt havluyla veya bir bezle önlü arkalı bitkimizin yapraklarını silmeliyiz. Arkalarını kontrol etmeliyiz. Çünkü yaprağın arkasında genellikle küçük böcekler olabiliyor.
Ve dışarıdan bitki satın aldığınızda mutlaka bitkinin diğer bitkilerden ayırtın ki bir hastalığı, bulaşıcı bir böceği varsa diğer bitkileri bulaşmasın. Yani karantinaya almış gibi bitkinizi belli bir süre ayrı tutun diğer bitkilerden. 100 TL'ye orta boy bir kauçuk ağacı, öyle çok küçük de değil aslında. Çok büyük de değil. Videoda belki biraz büyük görünüyor ama orta boy bir kauçuk ağacı. Bu konudaki fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Yani 100 TL'ye bence çok uygun. Bana da belirtirseniz sevinirim. Kanalımda da bu bitkiyi aldığım şok marketindeki bitkileri paylaştım. Fiyatlarıyla birlikte eğer ilginizi çekerse izlemenizi tavsiye ederim. Evet, takipte kalın arkadaşlarım. Yine paylaşımlarım olacak. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.